Hazreti Ömer radıyallahu anhu şöyle derdi. Her gün falan öldü, filan öldü denilmektedir. Bir gün Ömer öldü, Ömer öldü denilecektir. Ne zaman Ömer öldü denildi? 1400 yıl önce Ömer öldü denildi ve Ömer şehit oldu. 1400 yıl geçti arada. Bakınız dünya nasıl geçiyor. Nasıl geçiyor? Nasıl her şey tarih oluyor. Bir gün biz de tarih olacağız. Bizim tanıdığımız, bizim bildiğimiz, bizim beraber oturduğumuz, bizim Allah'ın dinine beraber hizmet ettiğimiz, omuz omuza verdiğimiz, bizim sevdiğimiz nice kardeşimiz, nice arkadaşımız şu anda dünyada değil. Ahirete göçtüler. Kimisi Allah için canını verdi. Allah yolunda can verdi. Kimisi de yatağındayken öldü ama birçok tanıdığımız şu anda dünyada değil. Bizimle babamız Adem arasındaki atalarımızdan hiçbiri belki şu anda dünyada değil. Demişler ki insanın kendisine en yakın bulduğu dede, baba, torun olarak kendisi var değil mi? Deden olduğunda demişler bil ki seninle ölüm arasında baba var. Dede öldü, bir set var seninle ölüm arasında, baba. Sonra baban vefat etti. Ölümle senin aranda kim var? Ölüm meleğinin atacağı ok ile senin aranda kim var? Kimse yok. Bir ok var onun elinde, atacak ve sana gelecek. Evet, yani ölüm bize çok yakın.